Ha, Tyler. Alıştın bana. Ulan iki tane sosise hemen bana yanaştın. Gel buraya. Gel. Ah, aferin Tyler. Aferin. Günaydın. Nasıl olacak bu işler Tyler? Sahibini uyandırdın mı?
Sahip. Çok ayıp. Dostum o benim. Ve dostlar her zaman birbirini korur. Değil mi oğlum?
Ha, tabii tabii. Korur. Dostlar birbirini korur. Kardeş kardeşi satar ama dostlar birbirini korur. Değil mi Fiko?
Tyler içeri geç.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Mekan bayağı güzelmiş ha.
Güzel. Emekliliğimde ben de böyle bir yere yerleşeceğim. Hatta direkt buraya mı çöksek? Ne dersin? Sen, ben, bir de Tyler.
Kim yanaştı sana acaba? İhtiyar değil mi?
Beni bir sevdi. Kanı mı ısındı nedir? Sevdi beni.
Ama sen böyle yaparsan babanın vasiyetini çiğnemiş olursun. Sonra ne farkın kalır abinden? O rahmetli benimle olmanı istedi. İhtiyarla değil.
Rahmetli bir yerlerden seni görüyorsa, ah bala bana, hata yaptın. Oğluma, Burak'a bunu yapmayacaktın. Kırmızı çizgisini geçtin diyordur. Ben sana sordum. Halide'yi kaçırma işinin arkasında sen mi varsın dedim. Sen ne dedin? Benimle bilgisi yok dedin.
Ama ben ona hiç zarar vermedim. Vermem de. Sadece planın bir parçası.
Olmaz öyle. Sana dedim. Sorduğum soruya dürüst cevap verecektin. Halide benim kalbimi kırmış olabilir. Kırsın. Benim kalbim onun. İstediğini yapabilir. İster kırar, ister parçalar. Ona dokunmayacaktın Balaban. Hata yaptın.
Aslında ben her şeyi planlamıştım. Ama aşkı hesaba katmamışım demek ki. Yo, aslında hesapladım. Ama Ali Rıza'yı düşünmüştüm.
Seni değil.
Ne yapalım Balaban? Ben elmayı seviyorum diye elmanın da beni sevmesine gerek yok. Hadi Fiko.
Hadi.
Tyler.